Herkese merhaba. Google ile Yapay Zeka Sohbetlerinin bugünkü konuğu Levent Erden. Kendisini uzun uzun tarif etmeyeceğim. Çünkü sanıyorum bu kanalı takip eden ya da bu programı izleyen birçok kişi kendisini yakından tanıyorlar ve takip ediyorlar diye düşünüyorum. Ama ben kendisini üç kelimeyle tarif etmek isterim. Benim için kendisi bilge bir insan. Genç yaşına rağmen tüm konuları çok yakından, hepimizden hatta biraz daha önde takip eden. İkinci olarak yarın da yaşayan ve son olarak da biraz da aykırı, herkesin söyleyemediği şeyleri her platformda söyleyebilen aslında değerli bir tarafı var diyelim. Bazıları için zor gelse de ağır gelebilecek noktalarda da bunu çok iyi kullanıyorsunuz ama birilerinin de bunları söylemesi gerekiyor. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar efendim, hoş bulduk.
Bizim programımızın konusu yapay zeka ama ben yapay zekadan biraz daha geriye gitmek istiyorum. Çünkü anılardan bildiğim kadarıyla kimse bu gözlükleri takmazken Google Glass'ın ilk konuştuğu zamanlarda siz San Francisco'ya gittiniz. Ve o turun çok komik anıları var. Ben bir kısa onu rica edeyim mi? Ters köşe sorayım. Listede olmayan bir soruyla başlayalım.
Ya peki o zaman işte
Sene 2012 miydi?
sene 2012 yanılmıyorsam hep beraber Türkiye'den belli bir ekip.
13.
Genelde siyasetçi, birkaç tane gazeteci ve neden olduğunu anlamadığım şekilde ben oradaydım. Herkes ne kadar ağır abi varsa, yani işte Google'ı, o zamanki adıyla Facebook'u, Twitter'ı hepsini birden ziyaret etme fırsatı bulduk. Google'a gittiğimizde kampüsün bir tarafından girdik. Bize anlatılıyor. Sergey anlatmaya başladı.
Sergey Brin.
Sergey Brin, evet.
Evet.
Kendine göre bağlantılar, oradaki Türk çalışanlar geldi falan. Biraz sonra da bu da bizim gözlük diye gözlüğü getirdiler. Gözlüğü ilk defa Cumhurbaşkanı Abdullah Gül taktı. Onun arkasından da gözlük bana verildi. Dolayısıyla arkadaşlar dünyada Google Glass'ı Google'cı olmayıp da takan ikinci kişi benim.
Harika. Süper. Orada bir de galiba arabanın alıp götürüşü anısı var.
Ya evet. Evet, şimdi onlar tabii bütün yeni oyuncaklarını gösteren çocuklar gibiydi Sergey ve ekibi. Bu sefer kampüsün ta öbür tarafına gitmiştik. Ondan sonra ilk Google Car tabir edilen otomobil, işte içinde hiçbir şey yok, küçükçe de bir araba. Arkaya Cumhurbaşkanı ile hanımı geçtiler. Ön tarafa sürücü koltuğu diye bildiğimiz gibi olan koltuğa da bir mühendis geçti. Bilgisayarını yanındaki sehpaya koydu arabada. Direksiyon, direksiyon hiçbir şey yok tabii ki. Ve anlatmaya başladı. O anlatırken birdenbire Sergey de girdi bunların yanına. Bayağı sıkış tepiş kapıları da kapattılar. Bir göz işareti yaptı ve araba kampüsten çıktı.
Ben o zaman hakikaten Amerikan filmlerinde de nasıl oluyormuş gördüm. Araba çıkar çıkmaz arkasından FBI, bizim polisler, korumalar vesaireler tek bir arabanın camlarından içeriye girerek, ayakları dışarı çıkarak arabayı takibe gittiler. Hakikaten de böyle San Francisco sokaklarında <laughs> gerçek bir deneme yapılmış olmuş.
Film sahnesi, film sahnesi, mükemmel anlar. Peki asıl konumuza geleyim bu farklı alanlardan, teknolojinin geçmişinden sonra. İlk olarak şunu sormak istiyorum. Yapay zekayı bir kelimeyle tarif etseniz hangi kelimeyle tarif edersiniz?
Yapay. İki kelimeyle dersen zeka.
Yapay zeka.
<laughs>
<laughs> Peki neden yapay?
Bu aslına bakarsan neden zeka daha doğru bir laf. Yapay olması nispeten kabul edilebilir de malum İngilizcesi intelligence. Biz onu zeka diye çevirdik. Halbuki mesela CIA'nin adı Central Intelligence Agency. Hiçbir zaman biz merkezi zeka örgütü demiyoruz. Ona haber alma örgütü derken zeka diye burada çeviriyoruz. Yani aynı kelimeyi farklı şekillerde çevirince farklı anlamlar yükleniyor. Burada intelligence'ın karşılığı zeka mıdır? Intellect'in karşılığı zeka mıdır? Sabaha kadar tartışılacak bir konudur.
Peki ikinci sorumu sormak isterim. Son dönemde yapay zekayı siz hangi amaçlarla kullanıyorsunuz?
Ya ben tabii ki ununu elemiş, eliğini asmış bir adamım. Dolayısıyla meraklarım doğrultusunda kullanıyorum. Meraklarım tabii ki biraz geniş olabilir. Bir tabii ki kendim bilgilenmek için kullanıyorum. Yani bir kere çok çabuk ve hızlı, üstelik de geniş, sağlam bilgi geliyor. Tabii aralarda kontrol ediyorum. Bazen kendisiyle yarışıyorum. Onun haricinde merak ettiğim her şey. Yani film nasıl yapılıyor, efektler ne oluyor, eğitim nasıl... Sonuç olarak şuradan 3-5 sene sonrasını sürekli konuşuyoruz ki ben oralarda ne olacağı üstüne çok fazla düşünüyorum. 1995'ten beridir 5-10 sene içinde ne olacak anlatmaya gayret ediyorum. Dolayısıyla bunda da ne olacağını anlayabilmek için her konuda hani kullanmak mı, araştırıp sağını solunu kurcalamak mı diye bakmak daha doğru olur. Evet, kurcalamaya gayret ediyorum.
Peki yapay zekayı birden fazla konuşmanızı da dinlemiş biri olarak yapay zekayı insanların yerine değil de onların yetkinliklerini, becerilerini geliştirecek bir araç olarak aslında konumluyorsunuz Levent abi. İnsanlar gerçekten bunu başarabilmek için şu an ne yapmaları lazım? Kendilerini nasıl geliştirmeleri lazım?
Şimdi bak, bu çok tehlikeli bir soru çünkü bir taraftan öcüler yaratılıyor. Yani bilinmeyen karşısında hep aynı şey vardır. Bir kısmı der ki tamam bundan sonra her şey çok güzel olacak. Öbür taraf der ki yandık bittik mahvolduk. Bugüne kadar zar zor elde ettiklerimizi bile kaybedeceğiz. Şimdi bu iki çok uç arasında sağlam bir osilasyon var. Bir o tarafa bir o tarafa savruluyoruz. Ama bugüne kadar olan tüm gelişmelere baktığında her zaman aynı şeyi söylüyorum. Bıçakla adam da öldürürsün, elma da soyarsın. Bunun nasıl kullanıldığına ve nasıl kullanılmak istendiğine bağlı.
Bireyler peki şu anda ne yapmalı? Yani sokaktaki yürüyen bir birey yarına hazır olmak için şu anda neyi farklı yapmalı? Ne üzerine odaklanmalı?
Bir şeyi farklı yapmamalı ya. Bireylerin yapması gereken şey merak.
Merak.
Yani merak edip ne olduğunu kabul etmek lazım. Çünkü aslına bakarsanız böyle durumlarda en tehlikeli şey konfor alanlarıdır. İnsanların bugüne kadar yaşadıkları son 3-5 nesildir yaşadıkları şekildeki her şey sallanıyor. İş yapma biçimlerinden arkadaşlıklar, dostluklara kadar her şey sallanıyor. Konfor zonlarının sonudur bu. İnsanların konfor zonlarından, bugüne kadar bildiklerinden vazgeçmesi lazım ki vazgeçilecek şeyler biraz çokça tabii ki. Yani 20, 30, 40 senelik tecrübelerle ben bunu bilirim diyenlerin maalesef bilgilerinin çok önemli bir kısmının yenilenmesi, yeniye adapte edilmesi gerekiyor. Çaba istiyor. Ben değişmeyeyim ama dünya değişsin fikri maalesef o yok işte.
Peki Levent abi, üzerinde durduğunuz kavramlardan bir tanesi de bu değişim hızına olan dayanıklılığın önemi. Şimdi hakikaten de hızın ivmelendiği bir dönemden geçiyoruz. Türkiye'deki işletmeler, firmalar, kurumlar, organizasyonlar neleri değiştirmeli, neye farklı bakmalı, nasıl farklı yaklaşmalı? Çünkü değişim hızının da ivmelendiği bir dönem aslında. Daha da önemli bir hal alıyor.
Şimdi bu sorunu iki safhada cevaplandırmak lazım. Bir, hız, bu sadece dönüşümün hızı değil, dünyadaki toplam hız. Yani genelde verdiğim örnektir. Kadeş Savaşı'nda en iyi, o zamanın en iyi teknolojisi kullanılır. İşte atlı, tekerleklerin etrafı metalle çevrilmiş arabalar ve onlar saatte 16 ila 20 kilometre gittiği hesaplanır. İnsanlık bu hızı birinci endüstri devriminde, yani buharlı trende bulur. Yani 3000 sene delta V eşittir 0. Yani insan hayatında hız hiç artmaz. Hız insanın gelişmesinde bir faktörse 3000 sene boyunca aslına bakarsan çok da bir şey olmamıştır. Halbuki birinci endüstri devriminden 80 sene sonra işte V2 füzeleri Almanya'dan İngiltere'yi vurur. Ondan 20 sene sonra aynı ekip Amerika'ya gider ve Ay'a giderler. Ondan sonra zaten her şey ileriye gider ve sonunda atosaniyelerle konuşur hale geliriz. Dolayısıyla sadece yapay zekanın değil, toplam hayatın bir hızı var. Ve biz bugüne kadar zamana dayanıklılığı, hıza dayanıklılığın önünde tutmuşuz. İşte 20 yıllıklar, 25 yıllıklar, 50 yıllık, işte 100. yıllar falan, onların hepsini kutlarız. İşte evliliklerin 25. yılı, efendim mezuniyetlerin şu kadar yılı. Geçen yılların, yani zamana dayanıklılığın önemli olduğu bir yerden birdenbire hıza dayanıklılığın önemli olduğu yere geçtik. Onun için de hıza dayanmak zorundasınız. Bu sadece değişim değil, her taraftaki hıza dayanmak zorundasınız. Onun için insanlar çoklu işler yaparlar. Aynı anda 4 ekran vardır. Televizyonda seyrederler, pedlerinden bir şey de yaparlar, telefonda da konuşurlar. Çünkü ancak hıza bu tür şekilde altı kolla böyle Şivas gibi çalışmak gerekir. Onun için de Hız ortada, hayatın bir akışı var. Ondan kopmak ya da kopmamak da bir tercih tabii. İkinci kısım ise şirketlerde savaş sistemi uygulanır. Ordu disiplini vardır. Çünkü neden? Çünkü 1945'ten sonra kurulmuştur büyük şirketler ya da bugünkü halini almıştır. Eskiden kurulmuş dahi olsa. Herkes de gidip bütün, özellikle de biz pek çok şeyi Amerikan çorbası, Türk kaşığı falan olduğu için genelde oradan alırız. Orada da ne var? Bir tane genel kurmay var. Ondan sonra da ordular var değil mi? İşte karacılar, havacılar, marinler vesaire, işte lojistikçiler ve tabii bütün buralarda çalışmış olan insanlar sivil hayata geçince aynı örgütü kurdular. Bir tane genel merkez var. HQ tabir ediyorsunuz siz. Ondan sonra da işte satış, pazarlama, şu bu, böyle 15-20 tane departman var. O departmanlar Cumhuriyet öncesi İtalya gibi her biri bir tepenin üstüne kendi surlarını dikip bayrağını dikiyor ve bağımsız toplam başarıyla onların başarısı arasındaki ilişki bir yere kadar, bir yerden sonra kendilerinin varlığı toplam varlıktan daha öne çıkmaya başlıyor. Ve 20. yüzyıl bununla geçti. 20. yüzyılın ikinci numarası ise tamamen kitlesellik üzerine kuruluydu. Yani en çok önemli bir laftır. En çok satan, en çok dinlenen, işte en çok seyredilen, en çok, en çok, en bilinen, en olmak muhteşem bir şeydir. 20. yüzyılda çünkü standartlara indirgenmiştir. Çünkü savaş sonrası sürekli olarak savaşta gelinen imalat aynı şekilde devam etmek zorundadır. Onu yapabildiğiniz takdirde ne kadar fazla insana aynı şeyi satabilirseniz o kadar ölçek ekonomisi yakalarsanız, bunun için de standartlar gelir. İşte kıyafetler 3 tane harfe sıkıştırılır işte. S, M, L. Daha sonra benim gibiler yüzünden işte bir iki tanesinin başına X veya birkaç X gelir ama o daha sonra. Şimdi bu durumda bu kadar standardı yaptığınız zaman en olma savaşı başlar. En olabilmek için yaptığınız şey, yani büyük kitlelerce kabul edilmek, medyokriteyi, ortalamayı, sığlığı getirecektir. Dolayısıyla şirketler departmanlarıyla en olmak için uğraşırlar ve sığ başarılar elde ederlerdi. Buradaki en büyük değişim aslına bakarsanız enden çok daha dar kitlelerde daha büyük şeyler yapabilmek ya da aynı şeyi daha farklı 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 alt gruplarda yapabilmeniz lazım. Belki sonunda hala en olabilirsiniz ama o enin çıkışı tek bir sebep değildir. Dolayısıyla bütün şirket organizasyonlarını yeni baştan düşünmek gerekir. Mesela şirketlerde aynen askeri düzende olduğu gibi acayip bir hiyerarşi vardır. Bir de İK denen insanlar vardır. Bu hiyerarşinin yapılanmasından beslenen. İşte Uzman dediğimiz adam bir işin en iyi bileni olmasına rağmen bizde uzman ve uzman yardımcıları vardır ve başlama seviyesidir pek çok şirkette. Ondan sonra herkesi atarsanız işte bu cubicle tabir edilen küçük yerlere, 3 sene sonra daha büyük cubicle'a, 5 sene sonra işte etrafı camlı olana, daha sonra odaya geçersiniz. Bu arada işte şef, süpervizör vesaire gibi isimler altında gidersiniz. Aynen askeriyede olduğu gibi yüzbaşı, binbaşı, albay falan filan diye gider. İnsanların da hayallerini omuzlarına takabilecekleri şirket yıldızlarıyla gidebilmek üstüne kurarsınız. İş değiştirmelerde ama orası bana bir yıldız veriyor diyedir daha fazla. Yani enayi bir hiyerarşi vardır. Halbuki hız dediğiniz yerde hiyerarşi ile hız yan yana yürümez. Hele hele burası askeriye değilse, yani emirin demiri kesmediği yerlerde, insanların sorguladığı ya da anında reaksiyon vermediği yerlerde inanılmaz bir yavaşlık gelecektir. Yani şirketlerin önündeki en büyük gerek akışkanlığı sağlayıp sürtüşmeyi azaltmaktır. Yani cuma akşamı bir mail atıp sonra pazartesi sabahı geçen hafta size atmış olduğum mailde diye başlayan lafların hepsi aslında sürtüşmenin başlangıcıdır. Herhangi bir sürtüşmede akışkanlığı kaybedersiniz. Aynen büyük otoyollarda olduğu gibi basit bir araba sol tarafta stop edip sağa çekmeye kalktığında 4-5 kilometreyi yersiniz 5 dakika içinde. Ondan sonra da oradan bir saatte çıkamazsınız. Dolayısıyla şirketteki iş yapıları da aynen böyle. Onun için her şeyden önce akışkanlığı sağlamak lazım. Yani hız dediğiniz şeyin önemli faktörlerinden bir tanesi akışkanlık. O zaman bu akışkanlığı önleyen şey ne acaba? En önemlilerinden bir tanesi bu kaskadlar halinde, şelaleler halindeki hiyerarşiler, onun ona onayı falan. Ben hepimiz kule görevlisiyiz diyorum. Çünkü kule görevlileri için bazen saniyenin onda birinde karar vermek gerekiyor ve kararın hatası milyarlarca liralık zararlar, belki de binlerce insanın hayatı söz konusu. Orada kimseye soracak bir şey yok. O zaman o kadar fazla şeyi daha önceden insanın yanına koyabilmeniz lazım ki insanlar aynen bir kule görevlisi gibi. Çünkü bundan sonra hepimiz kule görevlisiyiz. İnsanlar o kararları çok çabuk ve doğruya en yakınını versinler. Doğru karar vermeyebilirler. Önemli olan doğruya en yakın kararı verdirebilmektir. İşte zaten insanların işimizi kaybedeceğiz diye korktukları şey, yapay zekanın getirebileceği bir gösterge tablosuyla beraber katmanların çoğunu işlevsiz hale getirir. Yani kararla bilgi arasındaki süre azaldığı sürece aradaki katmanlara gerek olmayacaktır. Hazırlanılması gereken şey kararla bilgi arasındaki katmanları azaltıp o kararı verecek insanların da o bilgiyi en kısa sürede özümseyip doğruya en yakın kararı verebileceği yeteneklere sahip olmasını sağlamaktır. Yani bugüne kadar gelen organizasyon şemaları, piramitler, hiyerarşilerle hıza karşı durulmayacağı ve hızın yaygınlaşmayacağı kesin.
Bir tabula rasa, yani masanın üstünün tamamen boşaltılması lazım. Bu hepsinin çöpe atılması anlamına gelmiyor ve masanın yeniden kurulması gerekiyor. Tabii ki bazı eski masadan kalma şeyler konacak ama örnek, acaba tek bir liderden aşağı doğru mu gitmek lazım, yoksa benim örneğini bolca verdiğim gibi Ocean's Eleven filminde olduğu gibi bütün şirketlere bir George Clooney ve Brad Pitt mi vereceğiz? Hatırlarsan o filmde George Clooney tamamıyla stratejiyi belirleyen insan, işte soygun olacak, şu olacak, bu olacak diye. Brad Pitt de takımı kurup operasyonu yöneten insan. Yani iki kişiyle sistem yürüyor ama operasyonun içinde işte kasa hırsızı da var, efendim ağır makine operatörü de var, yan kesici de var, Çinli akrobat da var. Şimdi mesela bugünkü durumda Çinli akrobatı işe alıyorsun, o soygundan sonra adama verilecek iş olmadığı için fotokopi çektiriyorsun. İşten atmıyorsun çünkü. Ve adam mahvoluyor. Ya da şirketteki en çelimsiz adamı akrobat yapmaya kalkıyorsun, o da bitiyor falan. Halbuki belli bir süre için al ve götür, bu outsourcing falan filan değil. Artık bundan sonra insanların girip de emekli olacağı işler olacağına inanmıyorum. Herkesin birden çok işte çalışacağını, her pozisyonda da birden çok insanın çalışacağını düşünüyorum. Bu nasıl olur? Bu 100 yıldır, 120 yıldır oluyor. Sinema sektörü tamamıyla bunun için. Yani bir tane yönetmen var, bir tane yapımcı var. Yönetmen tamamıyla işin kreatif tarafını ve filmini yapıyor. Yönetmen bunun oldurulması için gereken her şeyi ve takımları kuruyor. Bu takımları kurarken tarihi filmse tarihi kostümcü, tarihi silahçı, tarihi mutfakçı, bütün her şeyi yapıyor. Efendim araba takip sahnesi ise işte onun droncusu, onun helikopter pilotu, işte onun insanları, şoförleri vesaireleri. Yangınsa bomba nasıl patlayacak, yoksa kimyevi madde mi, dumanı nereye gider? Bunun ayrı uzmanları var. Şimdi bütün bu insanlar o filmde kullanıyor ve bitiyor. Dolayısıyla çoklu insanı, çok farklı insanları bir araya getirip o amaç için kullanıp ondan sonra başka amaçlara geçebilmek lazım. Dolayısıyla bir insan bir şirkette 5-6 ayrı görevde çalışabilir. Aynı zamanda diğer şirketlerde çalışacaktır ve başka görevlerde insanlar geçecektir. Bugüne kadar olan terminolojiyi burada kullanmaya kalktığınızda iş zorlanır. Hani outsourcingler vesaireler falan değil bu. Yani bağımsız çalışanlar sinema sektöründe olduğu gibi ve küçük yapılardaki büyük işi yapan idareler. Zaten şu anda çaktırmadan öyle de oluyor. Hani yazılım grupları vardı, bilmem ne vardı. Şimdi onları işte yeni aletlerle ikame ediyorsun. Onun yerine başka gruplarla dışarıdan çalışıyorsun. Koca koca 10 kişilik şirketlerin işte trilyon dolara satılmasının sebebi de bu. Çünkü bir yerlere monte ettiğin andan itibaren çalışabiliyor. Demek ki bundan sonra öyle bir dümdüz kocaman organizasyonlar, ordular vesaire değil, birbirine doğru eklemlenmiş yapılardan gidilecek. Aynen hani o patchwork yorganlar var ya, parça parça ama baktığında fıstık gibi durur, öyle duracak.
Harika. Şimdi biraz bireyleri konuştuk. Biraz kurumları, şirketleri konuştuk. Next Akademi'yi ben de yakından takip etmeye çalışıyorum. Hakikaten içerik olarak da düzenli olarak liderlik anlamında yeni alanlarda kendini geliştirmek için çok güzel bir program yönetiyorsunuz. Kurdunuz ve bence çok güzel bir noktaya getirdiniz. İlk başta da tarif ederken yarın da yaşıyor demiştim 3 kelimeden biri olarak. Bu açıdan baktığımızda Levent abi, liderlik nasıl değişiyor? Yani liderler neler yapmalı şu anda? Bunların tepesinde duran insanlar, zamanları çok kısıtlı. Birçok konuda hani bu teknolojileri takip edemiyorlar. Yapay zeka ile ilgili liderler ne yapmalı?
Önce sorunun yine birinci kısmına gelelim. Next Akademi'den bahsettim. Ben bunu önemsiyorum. Sadece biz yaptık falan arkadaşlarımızla değil. Bunu biz 2012'de kurduk. Adının Next olma sebebi o. Şu anda bir Next enflasyonu var. Adına Next koymayanı vuruyorlar gibi bir durum var. Şimdi bundan 15 sene önce Next diyerek bir şey kurmak bunun geleceğini öngörmekti. Dolayısıyla da insanları buraya yetiştirmekti ve öyle bir şey yaptık ki farklı fakültelerden mezun insanlara benzer eğitimi verdik. Bu çok önemliydi. Evet, seçmeli dersi fazlaydı ama orada bir biyoloji mezunuyla elektronik mühendisi, eczacı ve işletmeci yan yana aynı dersleri gördü. Tam da bugün olmasını istediğimiz şeyin hayalini doğru kurduğumuzu görüyorum 15 sene önceden. Çünkü yani farklı yerlerden gelecek, farklı yerlere çıkacak ama benzer eğitimlerden geçecek ve sonra da ona göre kurguladık ki eğitim dediğiniz şey eskisi gibi işte 6-7 yaşında başla, ondan sonra üniversiteye hatta yüksek lisansa kadar götür. Peki ama 23 yaşından sonra ondan sonraki 50 sene orada öğrendiklerini idare et, arada bir bir şeyler oku. Bunun imkan ve ihtimali yok. Onun için biz bunlara bir de pit stop eğitimleri dedik. Aynen Formula 1 yarışlarındaki gibi arada kar yağdı, lastik değiştir, yağmur geldi vesaire de gir. En kısa süre içinde seni o anın koşullarını ayarlayalım, çık tekrardan yarışa devam et. Zaten eğitim sisteminin buna dönmesini de ben mecburi olarak görüyorum.
Kesinlikle.
Yoksa bir zamanlar okuduklarının hala ve hayat boyu geçerli olmasını beklemek birazcık yanlış olacaktır. Şimdi liderlik lafına da ben bayılırım. Çünkü liderlik benim için Kızılderili şefidir. Hani böyle topuklarına kadar tüyleri koymuş. Ve bir lider vardır ve uh der ve o ne derse o olur. Ve sonra da bakarsanız şirketlerde liderlik eğitimleri, liderlik kursları, ya herkesin şah olduğu, kimsenin piyon olmadığı bir satranç taşından bahsedilir. Şimdi bu yanılsama mıdır, yanıltma mıdır çok emin değilim. Ama bu liderlik meselesinden biraz uzaklaşmak lazım. Herkes lider değil, herkes kendi içinde zaten bir canavar olmak zorunda. Yani lider dediğin şey tamamen daha ilk baştan piramit bir yapıyı ve onun en tepesinde olmayı getiriyor. Bir piramit yapı olmak zorunda değil yani. Liderlik evet işin toplamının lideri olabilirsin.
Ama bir yapının lideri olduğun zaman bu bana biraz acayip geliyor. Kimse kusuruma bakmasın. Yani liderlik tabii ki sevk ve idare edendir. Tabii ki sevk ve idare eden olmak zorundadır. Bundan sonra tekil insanlar daha da fazla olacaktır. Ama az önce verdiğim örnekte olduğu gibi lider dediğin adam aslında farklı yetenekteki insanları bir arada o amaç için doğru sürede çalıştırabilen adam olacaktır. Onları sevk ve idare eden adam olacaktır. Yoksa arkasındaki büyük piramidin ordularını değil. Dolayısıyla da bu insanların, yani lider dediğiniz adamın kesinlikle süpermen olması gerekiyor. Aslına bakarsan herkesin de süpermen olması gerekiyor. Nedir bu? Çokluyla ifade ediyorum ben bunları. Çoklu yetenekli, çoklu kültürlü ve çoklu disiplinden. Yani işte ben şucuyum, ben mühendisim, ben ekonomistim falan yok. Yani bugün ekonomi bilmiyorsan mahvoldun. Bugün tam mühendis olmana gerek yok ama teknolojinin nerelere seni götüreceğini ve onlarla neler yapacağını bilmiyorsan zordasın. Bugün pek çok şirkette yok. Herkes insan içinde, insan işinde ama bunlara karşı insanların reaksiyonunu en az bizler kadar görmesi gereken psikologlar, sosyal psikologlar, antropologlar pek çok şirkette yok. Yetişmiyor da çünkü üniversitelerde hala işte bir dönemi Frankfurt Okulu'nda ne oldu vesaire vesaire anlatılıyor. Halbuki ben çok merak ediyorum. İşte gözlükleri koyduğun zaman ya da immersive tabir edilen içine banılmış ortamlarda insanların pek çok davranışının ne şekilde olabileceğini, en azından bugün akademik ortamda in vitro neler olduğunu görüldüğü araştırmalar istiyorum. Yok, bir yandan teknoloji bunu yapıyor. Bir yandan da hadi bakalım teknoloji piyasaya çıkartınca hadi göreceğiz. Bu beni korkutuyor mesela. Halbuki şu anda bunların hepsi çok kolay yapılır ama işte çoklu kültür, çoklu disiplin burada önemli. Antropologlar, sosyologlar, işte programcılar ve diğer bütün insanların bir arada çalıştığı yapılara ihtiyaç var. Lider dediğin adam bunları kimlerin bir arada olup ne şekilde çalışacağını ve ne tür sonuçları elde etmesi, sonuçları derken kesin değil ama ne yapıp ne yapmama sonuçlarını çıkartacağını götüren insan olmalı bundan sonra lider diye tabir edilen insan. Üstelik lider dediğin adam sonuç olarak bugün yapay zeka bir promptla çalışıyor değil mi? Komut veriyorsun. Zaten lider komut verir. Hani emir verir diyorduk. Şimdi komut falan işte havalı oluyor. Şirketlerde komutu kim verecek? Lider dediğin adam bu ama yapay zekaya komutu verdiğinde ikimiz de aynı komutu verelim, aynı şey çıkmıyor. Dolayısıyla komut verebilmek için zaten çoklu kültürlü, çoklu disiplinden, çoklu yeteneğe sahip olmak lazım ki o promptları verebil, o komutları verebil. Bu ister küçük kızılderili, piyon, ister at, ister fil, ister şah için herkesin zaten doğru komutu verebilmek için çoklu yeteneğe sahip olması lazım. Şirketlerin bugünkü yapılardan derhal acilen çıkıp, çünkü 3-5 sene içinde bu geliyor, öyle zaten bunun oturması zaman alacak. Bu hale gelmeleri lazım. Gelmeyenler ne olacak?
Onları ben söylemeyeyim.
Peki, süper. Son sorumu soruyorum. Sona eğlenceli bir soru bıraktım.
Ha, eğlencesiz miydi şu saate kadar? Üzücü, üzücü.
<laughs> Bunlar ciddi ciddi sorulardı. Şimdi biraz eğlenceli bir soruyla kapanışı yapalım. Bu kadar AI diyoruz, teknoloji diyoruz. Teknoloji hangi probleminizi çözse çok mutlu olursunuz?
Benim mi?
Evet. Bireysel olarak.
Bireysel olarak valla sürekli RAM arttırıyorum. Bunu bir durdursun çünkü hatırlamaktan. Yok canım, bütün bunların hepsi şaka. Bilmem zaten yeterince çözüyor. Yani ben özel olarak hadi bir de şunu yap falan demeyeceğim. Zaten istemediğim bir araba malla geliyor. Yani onlar değil de bunu ver diyecek kadar da terbiyesiz değilim. Gelmiş işte kocaman paket. Yani daha ne yapayım? Verdiklerinin hepsini çok çabuk bana öğretebilsin.
Mesela çamaşır, bulaşık.
Ya onlar değil abi.
Onlar değil.
Ya mesela ben bir sinema filmi yapmak istiyorum ama bunun için saatlerce öğrenmek istemiyorum. Yani bana öyle bir numara yapsın ki ben bir saat içinde bütün bunları kullanmayı öğreneyim, akşama da filmi yapayım, ertesi sabah herkes seyretsin. Ondan sonraki gün apayrı bir film daha yapayım. Sonra filmler çok banal, eski dediğim dördüncü gün ve bu sefer içinde yaşanılan immersive bir oyun çıkartayım falan. Dolayısıyla bunları çok çabuk öğrenmem lazım. Öğrenmek için geçirdiğim zaman bana geri kalmışlık hissi veriyor.
Sevgili Levent abi, katıldığın için çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir sohbet oldu. Her zaman olduğu gibi zihin açıcı, biraz sorgulayıcı bir perspektif kattın bize. Çok teşekkür ediyorum.
Kafa karıştırmayacaksam ne mutlu bana.
Kafa karıştırmadı, açtı. Öyle söyleyeyim.
Kafa açtı da artık başka türlü kullanılıyor biliyorsun. <laughs>
<laughs> Programımızı, serimizi izlediğiniz için herkese teşekkür ediyoruz. Yeni konuklarla, değerli perspektiflerle önümüzdeki dönemde devam ediyor olacağız.